Süleyman Demirel Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Osman Uyanık, Ordu ve çevresinde deprem olabileceğini söylerken olası altı büyüklüğünde depremde Ordu'nun sahil kesiminde bunun dokuz şiddetinde hissedilebileceğini söyledi.
Ordu'da bir deprem olacak ama bu Ordu olacak ama Ordu'nun kenarında olacak ama şurada olacak ama Ordu bunu yaşayacak.
Süleyman Demirel Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Osman Uyanık, Ordu ve çevresinde olası bir depremin etkileri hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Deprem bekliyoruz. Yani bütün Türkiye'de bu beklentimiz var esasında. Ama Ordu merkezli düşündüğünüzde ben büyük deprem olabileceği kanaatinde değilim. Ancak Ordu'nun çok yakın civarında var olan aktif faylar var. Ve bunlar yediden büyük deprem yaratabilecek faylar ki Kuzey Anadolu fayı olarak tanımlıyoruz. Tokat, Niksar taraflarını düşünürseniz o bölgede olabilecek bir depremde Ordu önemli derecede etki altında kalacaktır. İşte bin dokuz yüz otuz dokuz depremi, Erzincan depreminde Ordu'da büyük sıkıntılar yaşanmış. Dolayısıyla biz Ordu'da deprem olur olmazdan ziyade esasında nerede nasıl doğru yerleşimi sağlamalıyız, onun peşine koşmamız gerekiyor.
Uyanık, bölgede meydana gelebilecek altı büyüklüğündeki bir depremin özellikle Ordu'nun sahil kesiminde dokuz gibi çok daha şiddetli hissedilebileceğini belirtti.
Kötü zeminlerde yerleşim yaptığımızda mesela altı büyüklüğünde bir deprem düşünün. Bu zeminde biz dokuz şiddetinde hissedeceğiz. altı büyüklüğünde bir deprem oldu yine düşünelim ama kayalık zeminde bunu yedi şiddetinde hissedeceğiz. Kayalık bir ortamda yedi şiddetinde. yedi şiddetiyle dokuz şiddeti arasında çok büyük farklar olacak. Kayalık ortamda oturan insan ya bir deprem oldu bayağı iyi salladı ama hiçbir şey olmadı derken burada oturan insan mahvolduk. Binaydan yeri gördüm. Dalga bu kadar mı büyük hareket yaptırabiliyormuş? İşte toprakların fışkırdığını gördüm gibi etkilerle yüzleşmeye başlayacak.
Ordu'da deprem etkilerine karşı alınacak tedbirlerin can ve mal kayıplarını en aza indirmek açısından kritik olduğunu belirtti.
Biz Ordu'da bir deprem olur mu? Olur. Yani benim buna verdiğim cevap bu. Olur. Çünkü Türkiye'nin her yerinde deprem olacakmış gibi hareket etmek zorundayız. Bunu yapmazsak, bu mantık yerleşmezse eğer sonumuz kötü oluyor. İşte altı Şubat'ta gördük. iki bin yirmide İzmir'de gördük ki Allah'tan İzmir'de uyarıcı sanki. yüz on yedi insanımız vefat etti İzmir'de. on iki tane binamız pres oldu. Binlerce bina hasar gördü. İzmir fayında böyle bir deprem olmuş olsaydı bunu yüz kat düşünebilirsiniz o zaman. Yani binlerce insanın öldüğünü, binlerce, on binlerce evlerin hasar gördüğünü düşünebilirsiniz.